Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Factory Tycoon'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar video dışında hiç gelişmedim. Sadece biraz AFK kaldım ve biriken parayı ekranda görüyorsunuz. 200K oldu bile arkadaşlar. 271K oldu. Hemen şunları alalım. Bu arada açıklama kısmında birinci videoda bırakmamıştım. İkinci videomuza, yani bu videonun altına oyunun ismini, linkini bırakabilirsem, eğer bıraktıysam da oyuna giriş yapabilirsiniz. Sunucumuzu da ekleyeceğim arkadaşlar her iki videoya da. Aslında eklemedim aslında arkadaşlar ama yani daha sonradan ekleyeceğim. Çok hızlı zaten paramız geliyor artık. Yakında 1K 1K para gelmeye başladı. 877 877 geldiğini öğrendim. Evet arkadaşlar, o arkadaşımız çıkıyor oyuna. Evet arkadaşlar, gördünüz. Buranın ikinci katı da varmış. Ha, bilmiyordum. Bu arada yakın arkadaşlarımızla oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Bayağı fazla yalnız geliyor arkadaşlar. Bayağı fazla para geliyor. Büyük ihtimalle şu an 1K 1K artıyordur. 900 900 artıyormuş. Şuradan kodları alalım. Artık 1K 1K artar yani. Evet, 1.50 1.50 artıyormuş. Bu videoda arkadaşlar aslında sizden 5 like bekliyorum. Eğer bu videoya 5 böyle videoların, böyle Tycoon videoların devamı gelir.
Aşağıdan Discord sunucumuzun linkini bıraktım dediğim gibi. Oradan da Discord sunucumuza gelmeyi unutmuyorsunuz. Birlikte oyunlar oynuyoruz. Ki size arkadaşlık eklerim büyük ihtimalle. Şöyle alalım. 329K olduk. Biz şuradan almaya devam edelim yani. Üst katımızı açmaya çalışacağız. Fazla gideceğini sanmıyorum. <laughs> Çalışın çalışın. İyi çalışın he. Şöyle ben basayım da daha çok çalışın. Of, kafanıza kafanıza. Yürürüm bakın. Kafanızdan parkur oluştururum. Yine de sizi parkur yapıp da gelirim. Bir de arkadaş şuraya hiç düşünmeden şunun üzerine zıplayabiliyorum ya. Akıllı olun ha. Haberiniz olsun. Akıllı olmayanı kovarım. <laughs> Ve 200K daha aldık ve 400K olduk. 1 milyon olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Bayağı yalnız. Bayağı fazla çalışanımız var aslında. Bu bana yetmez çünkü 8 7 daha 15 ediyor. 15 kaç tane olacak buradan bilmiyorum. 15'ten fazla işçimizin olması gerekiyor cidden. Biraz şöyle bekleyelim.
Arkadaşlar ya, o iki katlısı olan sürekli gidip geliyor. Girip gidiyor ya. Çıldıracak neler nedir. Onu İnsan kanalı Z'ye. Z'si Scripter. Arkadaş inanmadı tabii de. 20 işlemi oldu şu an toplamda. Evet, 1 milyon para almamızı istiyor bile oyun. Eğer arkadaşlar hardcore bölümünü çarşamba bugün, cuma günü ne kadar, cuma günü 1'e kadar uzatayım dedim. Cuma günü 1'e kadar eğer 5 like gelirse ertesi gün, cumanın ertesi günü 3 tane video gelecek. Yine duyuruyu yapayım arkadaşlar. 3 tane video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi Hardcore'a 5 like gelmesi lazım. Mesela bu oyundan çekelim. Sonra evet, quad.
Evet, 1 milyon olduk arkadaşlar. 1 milyon paraya ulaştık bile. 5 milyon alabiliriz herhalde. Bu video diğerinden daha kısa olacak galiba arkadaşlar. Çünkü çok çabuk gelmiyor paralar. Şöyle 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 hoppa hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar Minecraft sunucumuz şu anda açıldı. Yani şu an açık değil ama açıldı. Birlikte geliştiriyoruz. Tabi Discord sunucumuzdakilerle. Discord sunucumuzdaki kişiler artarsa daha fazla kişi gelecek arkadaşlar. 30 kişi alıyoruz. Bunun sayısı artabilir ya da azalabilir. En fazla 30 ya da 30 ya da 40 kişi alabilirim. Çünkü çok fazla kasarsa yapamayız bir şey. Ve en sonunda da o sunucuda oynayacağız tabii ki de. Bayağı fazla gelişim yapacağız arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmış olayım. O da Minecraft'ı TLauncher'dan indirebilirsiniz. Anlatımını ben yapabilirsem yapabilirim arkadaşlar. Yapamazsam da siz kendiniz yapmaya çalışırsınız. Muhtemelen ben yapamam ama. Şöyle bir dokunalım. 2 milyon olduk bile arkadaşlar. 2 milyon olduk.
Evet, bundan da 7 tane çıktı arkadaşlar. 22 tane çalışanımız var. 2 50 mi? 2 25 mi ne yapmamız gerekiyordu herhalde şimdi de. Bakayım. Evet, 2.25'e kadar biriktirmemiz gerekiyormuş. Bayağı iş uğraştırıyor arkadaşlar ya. Quartz gelince zaten direkt okey olacağım da. Evet, diğerlerininkini biraz gezelim arkadaşlar. Quartz'lıya baktık zaten. Burada biri var mı? Var ama çok fakirmiş. Oyun 4 kişilik bu arada arkadaşlar. Yani en fazla 4 kişi bu oyuna girebileceğiz. Discord'da olursak da. Yani en fazla 4 kişi girebiliriz. En az da 2 kişi girebiliriz. Yani en az 2 diyorum ya da en az 4 diyorum. Çünkü oyun 4 kişi gibi gözüküyor bana. Zaten 2 kişi ek olarak olabilir. Maalesef Robux'um olmadığı için arkadaşlar durumumuz biraz vahim. Direkt kopyala kredi yani. Evet, 2.25 daha bitirmemiz gerekiyor. Ben onu video dışında yaparım. O zaman geldik bir videonun daha sonra. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.